Kaç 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 kaç. İşte bu kadar. Kerem. Kerem kaleciyle karşı karşıya. Kerem gidiyor. Kerem gidiyor. Kerem. Ne yaptı? Tuşu karıştırdı. Tuşu karıştırdı. Tuşu karıştırdı. Zaha. Zaha oyunu iyice açtı. Zaha. Zaha gidiyor. Zaha gidiyor. Zaha gidiyor. Ziyech. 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 İnanılır gibi değil. İlk yarıda beş gol, bir kırmızı kart, bir penaltı. Sacha Boey. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Icardi. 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 Attı onu. Icardi doksan attı. Icardi attı. iki bir önde Galatasaray. Icardi solak bir koydu doksana. Icardi. Galatasaray akın akın geliyor fakat bir sonucu ulaşamadı ve gol. Gol. Kim attı? Icardi. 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 Icardi çıktı ve golünü attı. Kerem Aktürkoğlu ortası Icardi. <laughs> Buna yapacak hiçbir şey yok. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay'dan Mertens'e. Mertens. Herkes attı. Bir tane de ben daha atacağım dedi. Kerem Demirbay. Pası Icardi, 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 Icardi. altı sıfır hat-trick. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu ortasını açtı. Icardi, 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 Icardi. Icardi, Icardi topu durdurdu. Klasını konuşturdu. Topu durdurdu, indirdi, düzeltti ve attı. Icardi'nin golüyle durumu iki bire getiriyor Galatasaray. Kerem Demirbay'dan. Kerem Demirbay bir pas daha Mertens. Mertens, Mertens kaleciyle baş başa. Mertens attı. Mertens kaldığı yerden devam ediyor. Attı Mertens kaldığı yerden devam ediyor. Kapabildi mi? Kaptı. <clears throat> Jadon. Jadon topu kaptı. Ortasını açtı. Vuruş geldi. Olmadı. Bir vuruş daha. Direkt. Direkt. <laughs> Balcı kaptırdı. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay gidiyor. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Ne yapıyor bilmiyorum. Ndombele. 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 Durum iki bir. Kopenhag. Yani harika paslaşmalar. Kerem Aktürkoğlu. Dakika seksen dört. Kerem gidiyor. Kerem. Kerem. Bohuri Batonu. Kerem attı, gol oldu. Kerem attı, gol oldu. Kerem, Kerem, Kerem. Kerem attı. <laughs> Kerem Aktürkoğlu Kopenhag'da bir kaldı, bir kaldı. İnanılır gibi değil. Ziyech, Ziyech orta atar mı? Attı, kafa gelir mi? Ziyech'ten önce son anda kale boş, kale boş, kale boş. Kale boş, fark etmez. Mertens yaptı yapacağını, Mertens yaptı yapacağını.